Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Nazlıcığım?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Nereye gidiyorsun?
Ben bir otelin roofuna drink yapmaya gidiyorum.
Ah tatlım.
Ay. <laughs> Bir otelin roofuna drink yapacağım.
Duyamadı.
<laughs>
Bir daha söyle.
Drinklemeye gidiyorum. <laughs>
Sen de mi stilist tuttun demek istiyorum. Yani çok beğendim. Nasıl bu hale gelebildin <laughs> bilmiyorum yani. Ben seni yine böyle şeyle, peluşlarla falan bekliyordum.
Sadeleştim bu hafta biraz. Söylemiştim geçen hafta.
Çok iyi olmuş ve sana pantolon kesinlikle bu transparan elbiselerden daha çok yakışıyor. Fiziğini daha güzel göstermiş.
Teşekkür ederim. Aşk.
Herkes anladı değil mi? Drink yapacak. Gökçe?
Yesinler. Drink.
Ne?
Nazlı bana diyordun yani farklı gelmiyorsun, aynı geliyorsun. Sen farklı gelmişsin ama çok kötü. Ben aynı gelmeyi tercih ederim yani böyle giyinsem.
Önemli olan farklı bir şeyler denemek.
Sonuçta kötü.
Cesaret. Olabilir.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Güzel. Sadece çantanı beğenmedim. Bir de içindekini görmek istiyoruz. Gösterebilir misin bize?
Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs>
<laughs> Uhu.
Oldu o zaman.
Çok hoş, ilginç.
Tutmayalım seni jürinin karşısına.
Ki teşekkür ederim.
Bol şans.
Bayağı solistim gelmiş. Solistim, Paris'te miydiniz?
Efendim Nurella.
Milano'da mıydınız?
Evet. <laughs> Yeni geldim.
Nereden geliyorsunuz?
Bu parçayla beraber geldim Milano'dan. <laughs>
Biliyorum, biliyorum. <laughs> Sen orada Corso Como'larda geziyorsun. Ah, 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 ah. Ah. Smoking ceket,
Hı hı. Yakasız.
jean pantolon. Aç bakayım şu ceketini.
Hazır mıyız? <laughs>
<laughs> Sen var ya, ay çok delisin ya. Çantanı sevmedim Nazlı.
Biraz sporlaştırmak istedim.
Yani çok büyük kaldı bu üstüne.
Omuz çantası alıyorum, beğenmiyorsunuz. Bu sefer de dedim biraz large alayım.
Öyle değil yani. Aa, işte o başka bir şey yani.
Clutch da almak istemiyorum. Çok klasik, herkes alıyor.
Yo, yine bir alırdın çanta yani. Ama o çok büyük yani.
Dünya aldım, parfüm aldım, bana mısın demediniz. Bir de dedim böyle large bir şey alayım.
Ay sakın o parfümler bu kıyafetle hiç olmaz.
Hayır olmaz asla. <laughs>
Aa, olur mu?
Yok ya, daha doğrusu en sade çantam bu.
<laughs> Saçlarına bayıldım arkadan.
Neymiş bu? Kılçık.
Ona
Balık sırtı.
Balık sırtı mı?
Evet.
Kılçık kılçık diyordular.
Balık sırtı.
Örgü istedim, kılçık yaptılar.
ayakkabın.
Balık sırtı.
Balık sırtıymış, tamam.
Ters örgü bu değil mi? Ters
Yok, bu balık
Ona
yapılmış.
sırtı.
Ha.
çantan hariç seni çok beğendim.
Ters örgü baş.
O smoking ceketle o cini bir araya getirmen.
Teşekkür ederim.
Bir tek beni rahatsız eden orada o göbeğin görünüyor. Gerçi tenin görünmüyor, ten rengi ama onu görmek istemiyorum.
Göbek işte. Şuraya da bir göbek çizselermiş keşke.
Onu <laughs> görmek istemiyorum. Söyleyecek, çok iyi enerjin var ya.
Teşekkür ederim.
Fakat lütfen, lütfen asoliste bağla.
Sizden alıyorum.
Tamam, tarz yani güzel bir, bana göre iyi bir kombin yapmışsın.
Sadeleştim.
Yani Nazlı Hamarat olarak. Nazlı Hamarat sahnelerde değil, dinleniyor, işte şeye gidiyor. Bir arkadaşınla kahveye, Rufa yani çıkıyor.
Evet. Drink'e.
Drink yapıyor, drink.
<laughs>
Söyleyeceklerim bu kadar canım.
Teşekkür ederim.
Evet Nazlıcığım, biraz daha sade
Olmuş.
<laughs> Evet.
geldin. Daha yani bana göre sana daha yakışan tarz. Ama tabii ki sen o asolist hava güzel taşıyorsun.
Özlediniz mi?
Hafta bir gel böyle.
Haftada bir, tamam.
<laughs> O böyle renkli renkli taşlı taşlı.
Çarşamba matinası. Çarşamba kadınlar matinası.
Çarşamba maçı. Tamam.
Ama her gün değil tabii ki. Böyle sakin ve tarz.
Tamam.
Ben seni görme seviyorum.
Teşekkür ederim.
Stiletto, içindeki body, kotları çok beğendim. Ben sadece ceketini beğenmedim. Senin ceketin biraz aşağıda düğme olmalı ve daha uzun olmalı. Basını biraz kapatmalı. Kısa kalmış. Evet.
Tamam.
Ve o cepler gerek yoktu. Çünkü hareketli bir body. Artık o ceketin hiç...
Cep yok aslında da süs işte, deri.
Ama bu ceketin modeli uzun olmaz. Orada kalır.
Bu ceketin modelini hiç beğenmedim zaten. Bu ceketin içindeki body'den çok fazla klasik kaldı. Anladın mı?
O da ters köşe yapmış zaten.
Daha uzun şey işte bekledim ve sade, hiçbir şey olmadı. Yani o iki tane cep gibi bir deri, iki tane parça var ya, o olması dümdüz olsaydı tekrar vücuda sararak.
Hı hı. Düz oturan ceket.
Tabii tabii tabii.
Uzun mu? Buraya kadar mı?
Tabii tabii. Birazcık daha uzun.
Yok, oraya kadar olmaz.
Az yok canım.
Nasıl?
Cep
Oraya mı?
Oraya kadar olmaz.
kadar. Cepler var ya. Ha, aynı, aynı.
Şuraya kadar.
Çünkü o zaman düğme kapanır ve o hiç o beyaz göstermeyecektin. O şey arasında, o ten rengi göstermeyecek.
Anladım. Tamam.
Nazlı,
<laughs> Efendim.
bir şey itiraf edeceğim ben.
Tamam.
İlk sen bizim geçen sezonda seçmelerde bu podyumda yürüdüğünde ben çok ön yargılı yaklaşmışım sana.
Evet. Evet, hatırlıyorum.
Sen aslında meğersem ne tatlı, ne şeker, ne sıfır kompleks.
Ay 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 ay. <chuckles> Çok teşekkür ederim.
Gerçekten seni tanıdıkça, hepinizi tanıdıkça yavaş yavaş çözmeye başlıyoruz.
Evet.
3. haftadayız. Senin hiç kompleksin yok.
Yok.
Hiç. Yani o yaşadığın hayat nerede? Buradaki halin, tavrın nerede? Yani çok mütevazısın.
Öğrenmeye geldim. Sizler benim hocalarımsınız.
Çok çok sevdim ben seni.
Çok
Ama biraz
Yani
teşekkür ederim.
para sohbeti seviyor.
seviyor o ama hani herkesin bir yaratılışı, bir sohbet şekli var.
Ama o kaldı öyle, o öyle işte.
Onu o artık eskiden bana batıyordu, beni rahatsız ediyordu ama şimdi ben onu sevmeye başladım.
Aman.
Alıştım yani.
Ablanız, ablanız.
İçgüdüleri diyorsun.
Ben onu
Sen çok iyi enerjisi olan tatlı bir kızsın.
Teşekkür ederim.
Ve gitgide gitgide de bu işi öğrenmeye başladın.
Ay.
Evet ve dinliyorsun.
Ay,
Evet, aynen bunu da çok dikkat ediyorum.
Dinliyorsun.
Çok önem veriyorsun.
Çok önemli yani.
Ne yapayım? Evet diyorsun. Bir sonrakinde uyguluyorsun.
ya okul olarak bakıyorum buraya.
Öğrenmeye çalışıyorsun.
Hani profesyonel olarak okula gitmeden önce buraya geldim.
O yüzden dedim ki hiç kompleksin yok. Hiç kafana takmıyorsun.
Aha.
Ve bugünkü halin de çok sade sana göre.
Evet, bunu. <chuckles>
Ve başarılı, ben sana diyorum ya, sakin ol, coşma.
Evet.
Sakin ol ve sakin olmuşsun.
Hı hı.
Olmuşsun da.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Beğendim.
Çok mersi.
Nazlı için kararları alabilir miyiz lütfen?
Hadi sana bir kuş baby.
Aa, süper.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Ay benim gurbet kuşlarım günah.
Ivana.
Günah.
Tarz.
Teşekkür ederim.
Tarsınlar.
Yıldız aldı, yıldız aldın.
Teşekkürler.
Tebrik ediyorum seni.
Sağ olun.
Yerini alıyorum Nazlıcığım.
Teşekkürler.